Yok Halis.
Buyur emmi.
Ya git Ömer'e de düğünde naz eden gelin olur. Damat dediğin meydandadır ha. Koş.
Hemen emmi.
<laughs> Vay babam vay vay.
Ömer ağa. Ey maşallah be. Alaz emmi seni avluda bekliyor ha.
Tamamdır Halis. Geliyoruz biz.
Ne haber Halis?
Bedo, nerede kaldı bizim kravat?
Vallahi yettim ha. Hele bak.
Dur. İyi. İyi, güzel görünüyor.
Fiyakalıdır ha. Ütü de istemez.
Bedo sen olmasan kravatsız gidecektik düğüne. İyi iş çıkardın.
Sen her haline yakışıklısın ha. Böyle gitsen ne olur ya?
Bedo.
He.
Bu hani senin dilek hakkın vardı ya.
He.
Bir türlü istemedin benden bir şey.
Hı hı.
Sen yoksa beni hakir mi görüyorsun?
Estağfurullah ağam. Ne demek? Olur mu öyle şey ya?
Söyle ulan. Bak hepsini anlatırım bir bir ha.
Emmi.
Kulağımıza bir şeyler geldi. Sevim ablamla ilgili.
He? Emmi. Ağam, o halde madem öyle şimdi gönle söz geçiremeyince demek ki Selma'nın da gönlüne söz geçiremediyse he mi? Yani yoksa bu sevda nasıl doğacak böyle? Şimdi madem doğdu bu sevda benim de tek dilek hakkım odur ha. Sevim başka da yoktur yani.
Sevim ablam.
Ha.
He mi?
Ha.
O da sen benim ablama sevdalanırsın da. Benim nasıl haberim olmaz?
Aman aman aman.
Seviyor musun lan ablamı?
Vallahi seviyorum, çok seviyorum.
Söz mü?
Söz etme abi valla.
Al o zaman senin olsun. Çiçeğini çikolatanı al iste.
Ne? He?
İste.
Esam, Esam ağam.
Esra.
Vallahi.
Emmi. Allah, emmi, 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 emmi. Aa, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Sevim, Sevim.
Bu şimdi kara ağaca kadar koşar öyle.
Ya yok lan ne kara ağacı. Bizim eve kadar ancak koşar. Sevim orada ya.
Sonunda hepimizin içinde kalan sevdalar bir bir nihayete eriyor emmi.
Senle Sultan sayesinde Ömer. Allah sizi var etsin.
Eyvallah emmi.
Ya şunu biraz daha mı kabartsak?
Yok be Sevim. İyi kız işte tamam. Abartma çok güzel olmuş işte. Baksana. Maşallah.
Abla. Saçımı çok güzel yaptın. Teşekkür ederim.
Ne demek ablacığım? Çok güzel oldu maşallah.
Maşallah ya maşallah. Melek gibi oldu.
Ağlama.
Prenses gibi oldu. Şuna bakın. Şuna bak.
Maşallah.
Aa, geldim geldim. Ben de geldim.
Ne güzellik. Esas prenses burada.
Şov yapmaya gelmiş.
Bu ne hal? Ana ne kadar güzel olmuş.
Pembeler pembeler. Kız şov mu yapmaya gelmiş?
Abla.
Ay anam affedersin.
Kız yavaş.
Anacığım affedersin. Kız.
Siz dördünüz bir olduğunuzda benimle dalga mı geçiyorsunuz bakayım ha?
Yok vallahi yok.
Asla anacığım. Ben her zaman demişimdir. Anamın bu safi güzelliğini ben almışım yalnızca.
Şu kendini bilmezin laflarını duyuyor musunuz? Kızım, anamın güzelliği katıksız bende.
He canım.
He he. Hepsi sizde. Bize hiçbir şey kalmadı yani değil mi? Tamam.
Yok. Biz çirkiniz.
Biz çirkiniz. Ha, çirkiniz tamam.
Yok canım çirkin de değiller şimdi.
Yok kız o kadar değil.
Ay böyle güzellerim benim. Güzel kızlarım benim. Olur mu hiç öyle şey? Siz benim canımdan parçasınız. Bakın şimdi. Analar kızlarının çeyizini hazırlarken içine biraz ruhundan, biraz da güzelliğinden katarmış. Ama bugün ne var ne yok hepsi sultanın çeyizine. Siz biraz öte durun bakalım.
Tamam.
<laughs> Güzel kızım. Oo.
Anacığım tamam bugün hepsi sultanın çeyizine gitsin. Ama ben evlendiğim zaman öyle parça parça değil de komple denek seni alsam diyorum.
Hepten sen al onu. Oldu canım. Vallahi hiç kusura bakmayın. Anam benimle kalacak.
Gel benim güzel
Hiç öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Annem benimle birlikte kalıyor.
Tamam siz öyle düşünün. Şimdi doya doya sarılın, bölüşün, şey yapın. Ben bir evleneyim.
Anam bende, komple bende.
He he. Sevim sen önce bir evlen. Tamam. Ya sizin de konuşmalarınız.
Sevim! Kız Sevim! Sevim kız Sevim! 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 Sevim!
Dur dur.
Yok, yok.
Gel bakalım Bedo, gel. Sevim ha?
Hanım.
Hanım, hanım diyecektim de dilim şey olunca hanımım ondan.
Hanım, hanım dedi. Hanım, hanım.
Aldın tabii oluru Ömer'den. Koşa koşa buraya geldin değil mi?
Ne? Sen mi söyledin kız? Hanım sizin bundan haberiniz var mıydı?
Var elbette, var.
Abla mı dedi?
Yok. Ablanın demesine gerek yok. Analar her şeyi bilir. Şimdi sizin sevdanız baki, öyle mi?
He.
Madem aldın Ömer'den oluru da... Ben de verdim sana kızı, gitti o zaman.
Vallahi mı? He. Vallahi hanım, ana, ana. Allah! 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 Hanım, hanım. Allah! Ben kız değil. Tutmayın beni ulan!
Ana ben de öpeyim. Ben de öpeyim.
Öp, öp hadi.
Allah! Ana ben de koşayım mı? Ana ben de bütün koşup da geleyim mi?
Koş!
Allah! Kız nereye gidiyor?
Emmi.
Vay! Vay hele bak hele bak, hazırsın ha?
Hazırım emmi.
Yakışıklılığa bak.
Eyvallah.
Ömer, sen bana çok şey öğrettin ha. Sevdanla, varlığınla çok şey öğrettin bana. Biliyorsun, ben seni emmi gibi değil, bir babanın sevdiği gibi seviyorum.
Ver elini öpeyim.
İlk tanıştığımız zaman sana ne dedim? Sana bu eli öptüreceğim dedim.
Dedim vallahi emmi, var olsan.
<laughs>
Sen babasın benim için. Unutma bunu.
Bak, şimdi sana düğün hediyeni vereceğim. Bu konak bundan sonra senindir, sultanındır.
Nereden çıktı emmi? Sen ne yapacaksın?
Yok beni boş ver ha. Ben Elvan'ımı bulmuşum. Dönerim, dönmem. Bilmiyorum ki.
Ömer! Oğlum geç kalacağız. Haydin Sultan bizi bekler.
Geldik anacığım.
Şimdi Ömer'ime sultanını almaya gidiyoruz. Çıkıyoruz. Haydi. Çıkıyoruz. Haydi.
Anacığım, rızan varsa kızını alıp götüreceğim.
Nereye götüreceksin?
Haneme, kalbime.
İyi bakacak mısın?
Kendimden çok.
Üzmeyeceksin. Kırmayacaksın. Vazgeçmeyeceksin. Söz mü?
Söz.
Kızım senindir Ömer. Ay benim güzel kızım.
Büyük sevdaların büyük imtihanları olur. Siz çok büyük imtihanlardan geçtiniz, başardınız. Tamamına eresiniz çocuklar.
Amin inşallah. Ben bugün sadece gelinin anası olarak değil, damadın da analığı olarak konuşuyorum. Biz yıllar önce iki kadın, iki ana, bu düşmanlık bitsin artık diye bu iki çocuğun kaderini birleştirmek istedik. Neylersiniz ki Celal Ağa'nın zulmüne karşı gelemedik. Bu isteğimiz bir hayalden öteye gidemedi. O gün ikimiz de evlatlarımızı değişmek zorunda kaldık.
Ama bugün kader onları bir araya getirdi. Yıllar önceki duamız kabul oldu. Ömer ve Sultan'ın elinden bu düşmanlık bitti. Allah tamamını erdirsin. Siz artık birbirinize aitsiniz. Kalpleriniz son nefesinize kadar bir atsın.
Meydanın etrafını çevirdiniz değil mi? Koruyorsunuz.
Çevirdik emmi. Dört bir yana adam yerleştirdim. Düğün güvendedir, merak etme.
Sessiz atın çiftesi pek olur. Celo bir şey yaparsa hemen önlem alacaksınız. Gözünüz açık olsun.
Tamam emmi, merak etme.
Babaanne!
Babaannem, babaannem, babaannem. Oy, oy.
Çocuklar gelin buraya.
Merak etme. Onları almayacağım gelin.
Geçin siz. Onca yaşattığın acıdan sonra ben sana nasıl inanayım Durdu Ana? Ha? Söyle. Niye geldin buraya?
Af dilemeye. Benim sizden başka ailem yoktur. Biliyorum. Kıymetinizi bilemedim. Zulmettim. Beni affedebilecek misin gelin? Hakkını helal edecek misin?
Helal olsun ana.
Benim malım, mülküm, her şeyim sizin. Yeter ki yanınızda olayım. Torunlarımdan ayrı kalmayın.
Durdu Hanım hoş geldin.
Sağ olasın.
Gel buyur şöyle otur. Gel. Gel şöyle.